Bey açtığında dedim ki Erol Bey hemen evet dedim, hemen. Siz dedim konuşun, arkadaşlarınızla anlaşın, hemen evet deyin gösterin. Daha sonra değerli başkanım Düzce'ye geldi. Kendisiyle istişare ettik ve bugünkü bu toplantı, bu sizin ziyaretiniz gerçekleşti. Değerli arkadaşlar, Düzce gerçekten çok güzel bir yer. Hep söylüyorum. Ben Türkiye'nin her tarafını gördüm. Türkiye'de çok güzel. Çok daha güzel yerlerimiz var. Dünyada da gitmediğim çok az yer kaldı. Ama son üç yıldır belediye başkanı olarak Düzce'de tam zamanlı bulunuyorum. Gerçekten Düzce çok güzel. Düzce butik bir şehir. Düzce önemli merkezlere coğrafi açıdan çok yakın bir şehir. Düzce elli altmış kilometrelik bir mesafede deniz seviyesiyle bin üç yüz metre yayla, e, seviyesine ulaşılabilen bir şehir. E, çanak şeklinde bir şehir. Hep söylüyorum, Düzce'yi ikiye böleceksiniz. Düzce'nin kuzeyi, Düzce'nin güneyi. Yani doğu batı ekseninde İstanbul'dan Ankara'ya giderken Düzce'nin kuzeyi. Düzce'nin kuzeyinde tarih ve deniz, Düzce'nin güneyinde yayla ve şelaleler vardır. Çok güzel butik bir şehir ama Düzce düz olduğu için genelde Düzce'den geçenler özellikle gaza basıp hızlı geçiyorlar. Oysa biz sizlerin Düzce'de durmasını, e, Düzce'de durmanızı, Düzce'de sizlerin misafirimiz olmanızı çok arzu ediyoruz. Bugün bu toplantıyı gerçekleştiren arkadaşlarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Sizi her zaman Düzce'ye bekliyoruz. Sadece bu toplantı vesilesi değil, özellikle ne zaman gelmek isterseniz ailenizle, arkadaşlarınızla birlikte sadece bize alo deyin. Gelin bizim misafirimiz olun, benim misafirim olun. Hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Değerli arkadaşlarım, Sayın Bakanımıza öncelikle çok teşekkür ediyorum. Gerçekten görülmesi, gezilmesi gereken bir şehir Düzce. İki gündür Sayın Bakanımızın destekleriyle bunu gerçekleştirdik. Gezmiş olduğumuz, görmüş olduğumuz yerler harika. Bana göre Türkiye'de bu kadar halkına sosyal olarak hizmet sunan belediyeler içerisinde önlere gelir gibi gördük.
Konfederasyonu'nun
Ya ben çektim de çocuklar çalacak. Al bunu çekme çek. Video çek.
Ayakları kırılmış ya. Abi adam
Buranın dörtte biri
Bravo.